Sevgili seyircilerimiz merhabalar. Medeniyet Okulu programımıza hoş geldiniz. Halkımıza, esnafımıza Aralık ayı değerimiz olan hoşgörüyü soruyoruz. İşte aldığımız cevaplar geliyor.
Bu medeniyet okulu dediğimiz e, kuruma, kuruluşa kimler sebep olduysa çok teşekkür ediyorum. Özellikle izliyoruz. Mesela geçen ayki cömertlik olduğunu gördük. Diğer ayınki başka. Her ay bir değişik konu. İnanın göz, e, genellikle genç çocuklarıma da olsa, kardeşlerimiz olsa, evdeki ailemiz olsa bir ders veriliyor, veriliyor yani. E, anladığıma göre bu ayın konusu da herhalde hoşgörüyle ilgilidir. Evet. Hoşgörü dediğimizde anlatma, anlatmayla bitmez. Çünkü e, lise hayatımızda hoşgörünün bile özel dersi vardı. Yani bayağı saatlerce bunun derslerini gördük biz. Burada atasözleri meşhur, Mevla, Hazreti Mevlana'nın sözleri meşhur. Ama tabii ki hoşgörüde başta şunu bilmek lazım. Bir insanın her zaman iyi tavırda olabilir, kötü tavırda olabilir, her şekilde hareketler de olabilir. Ee, ve bir kötülük olduğunda, yani bir can sıkısı olduğunda, bir morali bozuk olduğu anda sabredebiliyorsa ve kendine hakim olabiliyorsa, karşındaki insanı incitmeden, üzmeden, çok tatlı bir şekilde, tebessüm bir şekilde ikna edebiliyorsa ne mutlu o insana diyorum ben. Hatta şöyle de söyleyeyim ben, Hazreti Mevlana'nın sözü Allah ile olduktan sonra ölümde, ömürde hoştur, hoştur. Yani insan sağ olduğu müddetçe ölürse de hoş, dirisi de hoş olması lazım. Burada bir insanlar, bizler yani kendimize hakim olmamız lazım. Her şeye aniden panik atak olmadan düşünmemiz lazım. Ve bilmiyorsak içimizde tasarı yapmamız lazım. Ben karşımdaki insana bir kelime kullanacağım da ne yaparım da hattını yıkarım ki acaba? O insanın hattını yıkmadan, tek bu insanlarla değil yani her şekilde. Örnek veriyorum, on yedi Aralık'taki Konya'mızdaki olan e, Şebri Ağustos'ta e, Konya halkımız çok büyük tepkiler vardı. Tepki şu idi: neden Konya'da olmadı da İstanbul'da da başka yerlerde yurt dışında oluyordu? Ve dernekteki yönetimdeki arkadaşlarımla biz bunu paylaştık. Hatta bu konuda basın toplantısı yapmak istedik biz. Arkadaşlar hakikaten haklılardı. Çünkü niye? Hazreti Pir Konya'da değil de başka illere gitmeyi de bilirdi sağ. Çünkü onlar ulema insanlar, erişmiş insanlar bunlar bilirdi. Yurt dışında olabilirdi. Ama illaki demiş ki buyurun, gelmiş kendisi Konya'da yaşamış, Konya'ya hizmet etmiş ve cenazesi de Konya'da, kabirleri cennet olsun, nur içlerine atsınlar. Ve burada olmasına rağmen başka illerde karşılandığına dair mesela biz arkadaşlara veya mahalle sakinlerine uyursak tamam Konya ayağa kalkacak. Ama biz diyoruz hoşgörülü olun, sabredelim. Sabreden derviş muradına ermiş. Bu da bir atasözüdür biliyorsunuz. O yüzden dolayı ben diyorum ki her şeyde hoşgörülü davranmaya çalışırsak inanıyorum ki bir yol alırız. Ama aniden kalkarsak öfkeyle kalkan zararla oturur. Bunun da olmasını istemiyorum.
Seyit Pala Çataltömek Muhtarı.
Muhtarım, siz de devamlı karşılaşıyorsunuz.
Evet.
Hoşgörüyü biraz konuşalım istiyoruz sizinle.
Hoşgörü, öncelikle şunu söyleyeyim. Böyle bir programda bana böyle bir söz hakkı verdiğiniz için teşekkür ederim size ve ekibinize. Ee, özellikle Mevlana diyarında konuşuyorsak hoşgörü zaten buradan çıkmadır. Ee, Mevlana'nın özellikle bir sözü vardır. Dil, din, ırk, mezhep gözetmemeksin, ne olursanız olun yine gelin diye sözü zaten buna bir cevaptır.
Ee, bir tanışıyoruz önce. İsim nedir?
Süleyman. Doğru.
Arkadaşımla birlikteyiz.
Evet.
Süleyman abi, biz bugün hoşgörüyü konuşuyoruz. Ee, neler söylemek istersiniz bize?
Yani nasıl hoşgörü yani? Ne gibi?
Ya anlayışlı biri misindir? E, toplumda hoşgörü var mı?
Ha tabi toplumda hoşgörü olmaz olur mu? Toplum tabi hoşgörü olmazsa zaten öte yandan olmaz. Önce hoşgörü olması lazım vatandaşta.
Evet. A- anlayışlı olmak lazım.
Tabi önce anlayışlı olacak. Anlayışlı olmasa hiçbir şey olmaz. Önce anlayışlı olmak lazım.
Evet. Abilerimiz burada. Abi hoşgörü. Anlayışlı olmak.
Tabii çok iyi hoşgörü, anlayışlı olmak.
Evet.
Sağa sola yardım etmek, hoşgörü. Çok iyi şeydir.
Efendim bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın aynı saatte tekrar birlikte olmayı umuyoruz. Allah'a emanet olunuz. Hoşça kalınız.